Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte eski girişlerimize, evet geri döndük eski girişlerimize. Bugün ne oynuyoruz diye soracağım. Yine size başlıktan gördüğünüz için like atıyorsunuz. Yes. Devam ediyoruz. Prison Tycoon. Ben bayağı para kastım şimdi. Hemen bitireceğiz parayı. Arabayı en son alırız. Zaten bu bölümde bitirmeyi düşünüyorum. Ben şuraya yapmış mıydık biz her yere? Her yere yapmadan geçmeyeceğim üst kata. Kapat şunu. Şimdi nereye gidelim? Üçüncü kata çıkalım. Ben dördüncü katı aldım videodan önce. Bunları daha şimdi almayacağız. Alarm, light, bunları alalım. Sonra şunu, şunu. Oo, yatakhane falan var. Aa, burası biraz pahalı. Tamam. Şunları kapa. Şimdi şey alacağız. Suçlu alacağız. Yok, suçluyu almadık daha. Aa, burada suçlu var. Geç şuradan geç. Şunu alamıyoruz galiba. Aa. Üst kattan girsem. Üst kattan da girilmez ki bunlara. Hop. Hoppa. Görüşürüz. Heh, tamam, çıkmadı. Hop, şunu da kapattık. Patikayı alalım. Bunlar biraz pahalı ama almamız gerekiyor. Evet, paramız bitti. Hemen üst kata çıkalım. Dropper falan alalım hemen. Ucuzundan. Conveyor 150.000. Evet, biz kaçıyoruz. Burası kaç katlı? Şu an helikopter katında mıyız? Neyiz? Bir kat daha mı var yoksa? Bilmiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle aşağı inelim. Niye aşağı indik? Biz böyle inmiyorduk. Bu asansör değil. Buraya niye asansör koymadılar? Roblox asansör gelsin. 265.000 paramız var. Çıkalım hemen. Hop. Her şeyi aldık değil mi biz? Ya şunu saymayacağım tabii de. Yani alt katta ve ikinci katta her şeyi aldık biz. Şimdi conveyor alalım 150 bine. Şey daha pahalı olacaktır. Ha, o da 150 bin. Hemen reset çekelim.
Bu video daha uzun olacak çünkü bitirmek istiyorum. İlk dropper'lara harcayacağım paramı. Şimdi silah falan almayacağım. En son alacağım silahları falan. Weapon stand değil. Bu dropper. Arkadaşlar bu arada yakın zamanda bir ekipman tanıtımı videosu çekmeyi düşünüyorum. Ama tabii bunu çekmem için sizin like'larınıza ve kanalıma abone olmanız lazım. Şöyle yandan hemen yok aşağı kaydırıp bilgisayardaysanız ya da telefondaysanız yine tam ekrandan çıkıp aşağı kaydırıp like atarsanız ve oradan kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi hadi bakalım. Sadece şu araba biraz pahalı gibi gözüküyor. Onu da sonra yaparız. Şunu alalım. Şunu alalım. Pompalı. Kullanmamışız hiç. Sonra şunu al. Şunu al. Sen polis misin? Ben bile de senden daha iyiyimdir ha. Şöyle gidelim. Dın dın dırı dın dın dırı dın dın dırı dın. Abi burası bayağı pahalı. Ha, bu üst kat değil. Ha, daha bir kat daha, bir kat yok. Bu en son kat, bir de çatı katını helikopter yeri yapacağız en son. O zaman bizim de biraz katkıda bulunmamız gerek. Nasıl bir katkı? Şöyle bir katkı işte. Arkadaşlar bu arada sınırsız Robux hilesini de izleyebilirsiniz. O videoyu çok beğenmişsiniz. Bir günde 28 izlenmem, hatta hemen bakalım kaç izlenme almış. Şu anda yani ben bu videoyu çektiğim anda 29 izlenme bir günde almış. Yani siz çok iyisiniz. Bir de arkadaşlar ben şunu fark ettim. Benim kanalımdaki videoları izleyenler genelde like atmıyor ve kanalıma abone olmuyor.
Bir sürü izleyenim var ama abonem izleyenlerden daha az. Öyle bir sıkıntı var. Ve like'lar. Lütfen izlediğiniz videolara like atıp kanalıma abone olursanız, abone değilseniz çok sevinirim o yüzden. 250 bin oldu mu? Şey yukarıda tek kalmasın. 250 bin olmamış. Tamam, mouse almayı yok ya, şimdi değil. Mouse biraz şey de. Ve biraz zor tıklanıyor arkadaşlar. Biraz geç algılıyor. Tamam. Yukarıya çıkalım. Şuradan upgrader, dropper. İkinci dropper'ımızı da aldık. Küp şeker düşürüyorlar da biraz hızlı düşürün. Bu nükleer mi? Bu ne alaka? Hırsızların getirdiği nükleerler mi acaba? Ay ne hırsızı? Hapistekilerin. Dışarıyı en son yapacağım bu arada arkadaşlar. Dışarıda sadece bunlar kalmış. Hatta alalım. Ucuzmuş. 69.000 paramız var. Ya çok gerek yok ama alalım. Sonra jeneratör, elektrik falan gitmesin. <laughs> Wall. Ne wall? Wall niye alıyoruz? Aa, burada bir yer mi olacak? Burada bir yer olacak galiba. Bir dakika. Buradan bizimkiler yokmuş, tamam. Merhaba. <laughs> Ha, burada bir yer var galiba. Garajdan giriliyor mu? Garaj açıl, neyse. Bilmiyorum, orayı da yaparız. Video.
9 dakika. Bence hemen onları alalım ya. Çok merak ettim çünkü. Crates ne? Shack ne? Crates. Ha, depo gibi bir şey bura. Anladım. Dışarısı bitti galiba. Sadece şu shack kaldı. O da 500 bin olduğu için alamıyoruz. Şimdi kaç istiyordu şey için? 350 binmiş. Evet, bu ne? Evet. Yüzlerce geliyor. Paramızı aldık. Bu arada kendiniz bile olsa da şunlara değince ölüyorsunuz. Öyle bir sıkıntısı var. Dikkat edin o yüzden. <laughs> Biraz bekleyelim mi yoksa şey yapalım mı arkadaşlar? Yani şu an cevap alamayacağıma göre ben beklemeyi düşünmüyorum. Şöyle yapsam hem böyle daha çok oluyor. Tam 3 tane mouse aynı anda basıyorum. Ya 3 tane mouse deyince şey olmasın. Klavyenin üstünde de bir tane mouse oluyor ya. Hem onun tıklama tuşuna hem de onun direkt şey tuşuna basıyorum. Bir de normal mouse'a tıklıyorum. Bayağı bir şey oluyor. Enter'la olmuyormuş. Tamam. 5000 lazım. 5000'imizi de aldık. Şimdi yukarıya doğru çıkalım. Şey yok mu ya, teleport? Aa, bu arada bir dakika, biz kodlara bakmadık. Evet arkadaşlar. İsterseniz kodlara bakalım. Yani burada 350 binmiş. O zaman biz kodlara bakalım.
Tamam. Şimdi bakıyoruz. Arkadaşlar ilk olarak lazer diye bir kodumuz var. Hemen yazalım. Lazer. Oo, 100.000 lira verdi. En baştan girseymişiz ya. Neyse. Free Z-Ray diye bir kod var. Onu da yazalım. Bakalım. Bu da 100.000 cash verdi. O zaman bunu alalım. Tamam, 100.000'de paramız kaldı. Back wall, front wall falan alalım. <laughs> Biz en baştan niye almadık acaba bunları? Diğer duvarları da alalım. Duvar olmadan çok bir şey kalmıyor yani. Duvar alınca sanki bitmiş gibi gözüküyor. Hatta göstereyim hemen. Biraz boş kalıyor. Tavan da almamız gerek ama. Tavan için daha var. Ne? Confinement. Çizilmiş. Şurada taktik yapalım mı? Direkt reset çekelim bence. Arkadaşlar bu videoda bitiremedik ama denedik. Video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone, video like atmayı unutmayın diyorum. Bay bay diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Bu nasıl bitiş olduğunu ben de bilmiyorum. Bye.